Bizim de bir arada durmamıza gerek yok ki.
Bugünden yarın hemen olmaz o. Önce güvenliğini sağlamamız lazım. Sonra gerekli ayarlamaları yapalım. İstiyorsan gidersin.
Gidemiyorum, kalamıyorum. Şu adamı sığdıracak bir yerin yok mu ya? Yalan dünya.
Ben seni bu şekilde yalnız bırakamam zaten. Ağlamak istiyorsan ağla. Ben buradayım.
Anneciğim, hadi yemeğe gelmeyecek misin?
Yok, aç değilim ben.
Hasta mısın sen?
Hasta değilim.
Bakayım.
Üşüttüm.
Ateşin yok ama istersen bir hastaneye gidelim ha?
Yok, ne hastanesi ya?
Bu ne? Sen kıyafetlerinle mi yattın? Ha bir de bize kızardın kıyafetlerle yatağa girilmez diye. Oldu mu şimdi hiç böyle? Ben değiştireyim mi üstünü? İster misin?
Sarılsan azıcık bana.
Anneciğim. Neyin var senin?
Bir şey yok, bir şey yok ya. Halsizim o kadar.
Hadi anlat bana lütfen.
Yok bir şey.
Babam arıyor. Açmayacak mısın?
Ver. Ver açayım, ver. Efendim.
Canancığım benim e, acilen İstanbul'a gitmem gerekiyor. E, onu söyleyeyim diye aradım ama yarın döneceğim. Tamam.
Tamam.
Sen nasıl oldun? Daha iyi misin şimdi?
İyiyim, iyiyim ya. Bir şey yok. Düşünme sen beni. Bu söylediklerin de aklımda. Merak etme yani.
Yağmur yanında mı peki?
Yağmur yanımda.
Bir konuşabilir miyim onunla?
Seni istiyor.
Efendim?
Alo Yağmurcuğum, benim acilen İstanbul'a gitmem gerekiyor.
Neden?
Ya bir işim çıktı ama döneceğim yarın. Ee, sana şey söylemek için istedim senin telefona. Anneni yalnız bırakma olur mu? İlgilen biraz onunla.
Siz annemle yine kavga mı ettiniz? Çok kötü gözüküyor. Bir şey de söylemiyor.
Ya onun gibi bir şey işte.
Bravo sana ya.
Tamam ben dönünce halledeceğim. Tamam mı? Ama sen yanından ayrılma. Yalnız bırakma anneni. İlgilen annenle. Tamam mı Yağmurcuğum? Hadi görüşürüz.
Al bakalım bunları da masaya bırak.
Tamam tamam.
Günaydın. Ben çıktım biraz koşacağım.
Geç kalma. Sana bir şey söyleyeceğim sonra.
Tamam.
Canan nerede, uyandı mı?
Ha ben de şimdi çıkıp ona bakacağım. Akşam biraz hasta gibiydi anne.
Bir şey varsa haber ver bana.
Tamam tamam.
Hadi otur sen teyzeciğim. Ver.
Aa Serap abla.
Günaydın.
Günaydın.
Size kek getirdim. İnşallah kahvaltı etmediniz.
Yok yok oturmadık daha.
Buyurun.
Sen de yapmadıysan geç otur.
Aç değilim ya. Ama bir çayınızı içerim.
Zahmet etmişsin.
Afiyet olsun. Metin yok mu?
Yok. O bugün teknede.
E dükkanı açmıyor musunuz? Bir aksilik mi var?
Ne gibi?
Ne bileyim, Metin deyince yüzün düştü. Bana bak, aranızda bir şey geçmedi değil mi?
Yok canım. Ne olacak sanki?
Ha günaydın.
Günaydın Yağmurcuğum. Canan ne yapıyor onu da aradım, açmadı.
Ee, annem yukarıda ama...
Kendine gel artık. Tamam.
Bütün gün yattı yani. E şimdi ben de merak etmeye başladım ya.
Merak edecek bir şey yok ya, iyiyim.
Günaydın Canan.
Günaydın.
Ayaklanmışsın çok şükür.
Anne iyi misin?
İyiyim iyiyim ya, gayet iyiyim. Bir kırgınlık olmuştu da dün. İşte yattım geçti gitti. Bir şey yok yani. Yumurtanız yok, omlet yapayım mı ben size?
Anne, beraber mantarlı yapalım mı omleti?
Hadi gel yapalım.
Hadi geliyorum.
Bu iyiyim diyor ama bunda kesin bir şey var. Sen biraz daha sorsaydın bir tek sana anlatır bu.
Ya kadının derdi belli değil mi ya? yirmi yıllık ilişkisini bitiriyor, kolay şey mi?
Adliyeden de çıkarken bunu böyle bir zorla gülümsettim ama... işte sonra çıkıyor acısı, görüyor musun?
Yok ya. Bence başka bir şeye sıkkın annemin canı. Yani öyle ayrılık acısı olsa ben anlardım. Başka bir şey var. Neyse ben de bekleyeyim, yardım edeyim.
Bir bak.
Akif'i kaybettiğimde başıma geleni anlamamıştım önce. Ama sonra sonra vurdu acısı. Ben günlerce odalardan çıkmadığımı hatırlıyorum. İlaçlar, doktorlar. Kaan var ya, Kaan olmasaydı ben hala kafamı kaldıramamıştım o acıdan.
Bayağı da oldu senin. Kimse yok mu hayatında, hiç bahsetmiyorsun da?
Ay Emel, neden bahsedeceğim Allah aşkına ya? Neden bahsedeceğim? Evet var, çevremde birileri var da. Doğru düzgün adam var mı?
Hmm, doğru. Düzgün adam yok.
O yüzden sen çok şanslısın. Kıymetini bil.
Ben devam edeyim mi?
Evet, anladın mı nasıl yaptığımı?
Anladım anladım.
Kahvaltıdan sonra ofise gider miyiz?
Gideriz herhalde. Ne herhalde ya? Gideriz.
Süper.
Anne.
Anne. Dur anne. Dur dikkat et.
İyiyim iyiyim ya. Bir şey yok, tamam, bir tansiyonum bir gitti geldi, bir şey yok.
Nasıl bir şey yok ya? Yüzünün rengi attı.
Aa, ne oldu?
Tamam, bir şey yok.
Tansiyonu düştü.
Ya tamam, bir şeyim yok.
Bir hastaneye mi gitsek, ne yapsak?
Ne hastanesi ya, gerek yok. Bir çıkacağım yukarıya, dinleneceğim, geçecek.
Tamam dur ben bırakayım seni.
Ya nereye bırakıyorsun ya, yukarı çıkıyorum, tamam. İyiyim, bir şey yok.
Tamam, kötü kötü olursan haber ver ha.
Tamam.
Yok ben babamı arayacağım. Ben böyle olmaz. Tamam. Peçeteyi ver.